Hepinize merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte Pineapple on Pizza diye bir oyun oynayacağız. Önceden bir ayarlamalarımızı yapalım. Bakayım. Yok, Türkçe yok. Okey falan cartçı. Bu oyun korkunç mu onu da bilmiyorum. What the? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz birader? Ya hocam salsanıza beni arkadaşlar. Zıplama eğilme bu arada. Zıplama tuşu, eğilme tuşu. Böyle bir saçmalık koymuşlar. Hayır, hayır. Abi zıplama yok ki. Abi oyunda zıplama yok. Space'le giriyoruz. Arkadaşlar oyunda en ufak bilgim yok. Yay. Başarım kazandık arkadaşlar. Aynen, ben de istiyorum oynamak. Nereye bakıyorsun? Neyse arkadaşlar. Başka bir şey var mı ya? Kids Playing. Arkadaşlar bu arada başarım veriyor bir sürü. Başarım aldım. Evet. Burada ne yapıyorsunuz? Hain. Hainler. Neyse. Arkadaşlar ben bu oyuna devam ederim. Ama bir şartım var. Bu videoya 10 like gelirse bu oyuna devam edeceğim. Bu videoya 5 like gelirse şeye devam edeceğim bu oyuna. Yalnız başarım bir tane daha verdi. Oh oh, başarımları kasıyorum vallahi ben de. Bakın abi. Bunların içinde gezdiğimde başarım verdim. Bir daha verir mi acaba? Ya öf. Ne yapıyorsunuz be? Burada desem. Arkadaşlar bayağı bir başarımlı başarımlı oyun. Arkadaşlar burada yanardağ var. Bakın bulutlara şey götürüyor. Ben buraya gideceğim arkadaşlar. Neyse. Şurada bir taş görüyorum. O taşın üzerine kaçacağım. Ama ne yapmam gerektiğini hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Neden bunlar dans ediyor? Ben de katılmak istiyorum. Acaba kolu değiştirebiliyor muyuz? Ha? Değiştirebiliyor muyuz kolu?
F5'e sıkıştım. Ayin yaptıkları yere geldim. Burada da Kids Playing başarımı olabilecek bir yerdeyiz. İt beni. Biraz daha it, aynen öyle. İt beni. Sen it beni. Üzerinizde niye böyle saçma sapan işaretler var lan? Ne abi? Çok saçma işaretler var. Ben de oynamak istiyorum. Ben de bunlara katılacağım. Neyse. Arkadaşlar oyunun mantığını hayatta çözemedim ama bir çözsem var ya, bir çözsem. Ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Her neyse arkadaşlar, bu oyunda fazla da bir amacım olmadığını düşünüyorum. The Kids Playing başarımını aldım, bunu çok iyi hatırlıyorum. Abi sen spor mu yapıyorsun şimdi? Arkasında işaret var. Allah Allah, bu işaretlerin bir anlamı var acaba? Ben de katılmak istiyorum. Gösterimi iyi izleyin. Bakayım arkadaşlar. Peki ESC ile lan. What the ha? Bakın abi, oyunu bozuk yapmışlar. Mouse imlecim dışarıda kalıyor. Tıkladığım zaman. Aa, orada kayalıkta oynayan insanlar var. Ben oraya gittim. Çekilin ulan. Şuradan başımı verecek mi? Oradan ne yapıyorsunuz lan? Ben de döneceğim. Ben de twerk çekenlerdenim. Arkanızda twerk çekerim neyse. Anam bu ne? Bu ne abi? Ha, Lumbo. Ablam olmadı, onu yere düşürdü. Tıklamayla bile eğilebiliyorsunuz yani. Saçmalığa gel. Ne? Burada bir şey var mı? Evet, Sailboat. Geçiyorum. Bu Sailboat'un başarımını da aldım. Arkadaşlar bu oyun bu kadar tatlış bir oyun. Bir günde bitiririm bence ben. Hiçbir şeyi anlamadım bu oyundan ama anam bu ne yapıyorsun? Sen besliyorsun bizi hocam. Abi bir şey yapacağım da ben.
Ay bu ne? 400 başarım verdi. Oo, başarım başarım gidiyoruz ha. Her gittiğimiz yerden başarım alıyoruz yemin ederim. Şöyle. Başarım ala ala gidiyoruz. Neyse. Tamam. Her neyse. Ben tutmam. Abi space'e basıyorum. Eğiliyor. Abi. Köpek balıkları var burada. Aa, başarım vermedi. Hayret. Tek bir kız. Hey! Burada çocuk izliyor ya. Burada çocuk izliyor ya. İnanlarını yerim oğlum. Çok tatlı yapmışlar. Abi oyunda zıplama yok. Neyle zıplayacağız? Söyle. Neyle zıplayacağız? Abi ne yapacağım ben bu oyunda? Ben de mühendisiyim. Elim yok. Şeyim yok. Garip garip eğilmeler, cartlar. Ve yine ben çıkamıyorum lavdan. Arkadaşlar gelin biz de suya lava atlayalım ha. Lavdan gizli geçit alalım şöyle. Abi lav yükseliyor. Abi lav yükseliyor. Lav yükseliyor, kaçın. Lan lav yükseliyor. Lav yükseliyor. Lav yükseliyor oğlum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öleceğim. Aa, bu oyun nasıl? Ben yapmadım. Abi ben yapmadım. Abi ben yapmadım ya. Ne yapalım? Siz gidiyorsunuz, ben gidemiyorum. Lan lavdan nasıl kaçacağız? Arkadaşlar. Lan hayır. Lav geliyor oğlum.
Arkadaşlar çok kötü ya. Aa, animasyona geçti. Oyunun introsu muydu bu ya gerçekten? Aga ben bunu part 2'ni part 2'ni yaparım dedim de. Bir oyun bu kadar kısa olamaz. Çabuk chapter 2'sine geçin ulan. Oynayacağım. Biz de yendik. <laughs> Bir dakika, yüklenme ekranı var. Başka bir oyuna mı atıyor? Yok. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın abi, YouTube Shorts çekmiyorum diye bu kanala abone olmayın. YouTube Shorts'lara nedense başlayamıyorum. 4 video yanlışlıkla aynı anda attım. Bunun için sizden özür diliyorum. Cansınız, varsınız, iyi ki cansınız. Sonda böyle bir şey bulalım değil mi? Evet, şöyle bir şey diyeyim. Siz benim canlarımsınız. Beni unutmayın. Hani. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.